Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli kardeşlerim. Şu anda Adıyaman'ın Kemerkaya köyünde bulunuyoruz. Şu anda gördüğünüz ev aşağıda bulunan Abuzer abimizin evi. Gördüğünüz üzere evi bu şekle gelmiş Abuzer abimizin. Kendisi de şu kısımda görmüş olduğunuz çadırda kalmaya devam ediyor. Ancak merkeze uzak olduğu için burada herhangi bir aşevi veya herhangi bir gıda temini olmuyor. Sizlerin göndermiş olduğu gıda kumanya kolilerini ulaştırmaya devam ediyoruz. Allah gönderen herkesten razı olsun.
Kendi imkanlarıyla kıt kanaat geçirmeye çalışıyorlar. Yani parası olan da burada gidip bir şey alamıyor. Çünkü her taraf kapalı. Onun için dedim, gelen gıdalardan insanlar bir şekilde idare etmeye çalışıyor. Ben Adıyaman merkezde oturuyorum. Her taraf kapalı. Ulaşım yok, hiçbir şey yok. Onun için çoluk çocuk komple aldık geldik. 20 gündür ben de buradayım.
Peki genel olarak nelere ihtiyacınız var? Hangi konularda zorluk çekiyorsunuz Yusuf abi?
Isıtıcı falan vardı. Bunların sıkıntısı giderildi ama genelde gıda olarak. Yağ, şeker, kuru gıda, kuru erzak genelde.
İnşallah bizler de İDDEF ailesi olarak bunları teminini devam ettirmeye çalışacağız.
İnşallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun cümlesinden inşallah.
Tekrardan çok geçmiş olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.